Dikkat! İnsülin direnci kilo aldırıyor veya çok fazla beslenmediğiniz halde kilo vermenize engel oluyor. Evet, bugünkü videomuzda insülin direnci nedir? İnsülin direncinizin olup olmadığını nasıl anlarsınız? Veya insülin direnciniz varsa bu durumdan nasıl kurtulabilirsiniz? Bu videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Herkese merhaba. İnsülin direnci ileriki yaşlarda sizi şeker hastalığına götürebilecek en büyük problemlerden birisidir. Sebebi ise fazla ve sağlıksız beslenme olmaktadır. İdeal kilonuzun yüzde otuz fazlası insülin direncine davetiye çıkarıyor. İnsülin direnci toplumda çok yaygın görülmesine rağmen halk tarafından çok önemsiz gibi algılanıyor. Fakat büyük problemlere yol açıyor. Önceden ileriki yaşlarda veya yetişkinlerde görülüyordu. Şimdi yaşı daha da küçülttü. Çocuk yaşlarda da insülin direnci rahatsızlığıyla karşılaşmaya başladık. Özellikle sağlıksız beslenme ve şekerli besinlerin çok fazla tüketimi insülin direncine davetiye çıkarıyor. Yapılan araştırmalar sonucunda toplumun yüzde otuzunda insülin direncine rastlanmıştır. Yani bu da demek oluyor ki her on kişiden üç kişi insülin direncine yakalanmış. İnsülin direnci yemekten sonra meydana geliyor. Eğer ki siz yemeklerinizi özellikle çok fazla veya yemeğinizde çok fazla şekerli besin tüketiyorsanız ya da yemeğinizde çok fazla basit karbonhidrat içeren besinlerle öğününüzü geçiştiriyorsanız otomatik olarak kan şekeriniz çok fazla yükselecektir ve kan şekerinizi dengede tutmanız zor olacaktır. Evet, işte biz tam olarak da buna insülin direnci diyoruz. Eğer ki siz bu dediğim besinleri öğünlerinizde çok fazla tüketiyorsanız kan şekeriniz çok hızlı bir şekilde yükselecektir. Kan şekeriniz hızlı bir şekilde yükseldiği zaman aynı şekilde düşer. Bu hızlı düşüş de sizi çok çabuk acıktıracaktır. Yani yemeğinizi yedikten iki üç saat sonra acıkma hissi sizlerde doğabilir. Bu şekilde zaten siz de çok fazla yemek tükettiğinizi görebilirsiniz. Bu sebeple de kilonuzda artışlar meydana gelecektir. Özellikle şeker içeren veya şeker içeriği çok fazla olan besinleri günlük hayatınızda tüketimini sürekli hale getirdiyseniz kan şekeriniz bu sebeple çok fazla düşüp çok fazla yükselecektir. Bu tür davranışlar özellikle günümüzde çocuklarda da çok yaygın olduğu için insülin direnci ortalama olarak yaşı düşürerek çocuklarda da çok fazla görülmeye başladı. Evet, fazla kilolu çocuklar özellikle de çok fazla şekerli besin tüketiyorsa insülin direncine yakalanmış olabilir. Bu konuda insülin direncinizin olup olmadığını nasıl anlarsınız? Hemen gelin size birkaç tane en önemli belirtilerinden sayayım. Eğer ki bu belirtileri taşıyorsanız hemen uzman bir hekime görünerek insülin direnci testi yaptırabilirsiniz. Yemekten sonra uyku ve yorgunluk hissi. Örnek verelim, siz bir akşam yemeği yediniz ve yemeğinizi yer yemez hemen oturma odasına geçtiniz ama oturamıyorsunuz. Ya uyku geldi ya da televizyon karşısında bir yatma, uzanma isteği duydunuz. Evet, bu insülin direncinin en büyük belirtilerinden birisidir. İkinci olarak da yemeğinizi yediniz ve çok çabuk hemen peşine canınız tatlı çekiyorsa bu da insülin direnci belirtilerinden olacak. üç. Çok çabuk acıkma. Örnek verelim, siz akşam yedide akşam yemeğinizi yediniz. Hemen daha yatmadan dokuz buçuk on gibi tekrar acıkıyorsanız, hatta bu atıştırmalık isteğinin üzerine geçiyor, direkt yemek yeme isteği geliyorsa bu da insülin direnci belirtilerinden birisidir. dört. Çok çabuk kilo alma veya kilonuzu kontrol altına alamama gibi durumlar da insülin direncinin başlıca belirtilerindendir. Yani siz örnek verelim, çok güzel sizi zayıflatacağını düşündüğünüz bir diyet yapıyorsunuz fakat kilonuz eksilmiyor. Ya da günlük hayatınızda çok fazla aşırı bir şekilde besin tüketiminiz yok ama kilo alıyorsanız bu da insülin direncinin başlıca belirtilerindendir. beş. Uyku bozukluğu. Eğer ki siz geceleri düzenli bir şekilde uyku uyuyamıyorsanız, sabah yorgun kalkıyor ve akşam yatağa girdiğinizde uykunuz gelmiyorsa, evet, bu da insülin direncinin başlıca belirtilerinden birisidir. altı. Ense ve koltuk altı bölgelerinizde kahverengi şeklinde esmerleşme varsa bu da insülin direncine yakalanmış olma ihtimalinizi arttırır. yedi. Bu da sıkça kadınlarda görülen adet düzensizliğidir. Evet, sebebini bulamadığınız adet düzensizlikleriniz varsa bu durum da insülin direncine yakalanmış olma ihtimalinizi arttıracaktır. Bu yedi maddede saymış olduğumuz belirtilerden birkaçını taşıyorsanız hemen uzman bir hekim tarafından kendinize insülin direnci testi yaptırabilirsiniz. İnsülin direnci şeker hastalığı kadar çok sıkıntılı bir durum olmasa da şeker hastalığından bir önceki basamaktır. Eğer ki insülin direnciniz varsa hemen paniğe kapılmayın. Bu durumu sağlıklı ve doğru bir beslenme stiliyle çözebilirsiniz. Fakat bu durumu çözmüyor, hatta tam tersine aynı şekilde kötü beslenmeyle devam ediyorsanız kaçınılmaz sonunuz daha ileriki yaşlarınızda mutlaka şeker hastası olacaksınız. Peki insülin direnciniz varsa bu durumdan nasıl kurtulabilirsiniz? Bunun için neler yapmanız gerekiyor? Hemen bunlardan bahsedelim. Öncelikle fazla kilolu olan insanlar, sizlere sesleniyorum. Fazla kilolarınızdan hemen kurtulacaksınız. Sağlıklı, yeterli ve doğru bir beslenme modeli uygulayarak zayıflamaya başlayacaksınız. Zayıflamak da insülin direncini azaltan faktörlerden birisidir. İkinci olarak söyleyeceğim beslenmenizdeki şey de protein ağırlıklı beslenmektir. Özellikle beslenmenizde basit karbonhidrat içeren besinleri sınırlayarak protein ağırlıklı besleneceksiniz. Proteinin sindirimi vücutta daha uzun süre aldığı için daha fazla tok kalmanızı ve daha az yemenizi sağlar. Bu şekilde de fazla kilolardan da kurtulabilirsiniz. Daha uzun süre tok kalarak kilo kontrolü de yapabilirsiniz. Şimdi protein ağırlıklı beslenin dedik. Gut hastalığı, karaciğer hastalığı, kalp hastalığı veya böbrek hastalığı olup da yani hayvansal gıdaları tüketemeyen kişiler ne yapacak? Tabii ki bitkisel proteinlere yöneleceksiniz. Siz de bitkisel proteinleri öğünlerinize ekleyerek protein miktarınızı bitkilerden karşılayabilirsiniz. Günlük hayatınızdaki beslenmenizde kesinlikle sebzelere de ağırlık vereceksiniz. Mutlaka her öğününüzde sebze türü besinler veya yemekler olacak. Çünkü kalorisi az ve tok tutuculuk özelliği fazla olduğu için sebzeler de insülin direncine karşı beslenmenizde olumlu etkiler sağlayacaktır. Mutlaka ara öğün yapacaksınız. Ara öğünün amacı sizi doyurmak değil, tamamıyla kan şekerinizi dengede tutmaktır. Sizin de zaten insülin direnciniz varsa probleminiz kan şekerinizin çok hızlı yükselip çok hızlı düşmesidir. Evet, siz de ne aç kalarak kan şekerinizi düşüreceksiniz ne de yemeklerinizi çok fazla tüketerek kan şekerinizi arttıracaksınız. Sizin kan şekerinizi sürekli dengede tutmanız, yani az az sık sık beslenerek bir beslenme modeli oluşturmanız insülin direncini azaltıcı faktörler gösterecektir. Yaptığım ara öğünler de benim kan şekerimi yükseltip beni rahatsız ediyor diyorsanız şeker içeriği olan ara öğünlere de dikkat edeceksiniz. Örnek verelim, en basitinden meyvenin şekeri bile sizi rahatsız ediyorsa mutlaka meyve tüketirken yanında birkaç kaşık yoğurt veya yarım ya da bir su bardağı sütle meyvenizi tüketebilirsiniz. Bunun gibi sizi rahatsız eden ara öğün tercihlerinizden birileri varsa bunları mutlaka ikili olarak tüketmeye de özen gösterin. İnsülin direncine karşı fiziksel aktivite de bizim için şart. Mutlaka spor yapacaksınız veya egzersiz yapacaksınız. Kilo kontrolü yapma ve zayıflamanızda fiziksel aktivite bu konuda çok önemlidir. Özellikle şunu da söylemeden geçmeyelim. Şekerli besinler, beyaz ekmek ve unlu besinlerden de mutlaka uzak durun. Kızartma ve hamur işleri gibi besinleri hayatınızdan çıkarmasanız bile mutlaka sınırlayın veya minimum bir şekilde azaltmaya çalışın. Çünkü bu besinleri tüketmeniz biraz önce de söylediğimiz gibi kan şekerinizde dengesizliklere yol açarak insülin direncine karşı size olumsuz etkiler sağlayacaktır. Sonuncusu da su. Su tüketiminize tabii ki de dikkat etmeniz gerekiyor. Vücudunuzun günlük su ihtiyacını mutlaka vücudunuza sağlayın. Günde iki buçuk üç litre su içmeye özen gösterin. Su haricinde günlük olarak bitki çayları içmek de size bu konuda iyi gelecektir. Evet, beslenmenizde bu söylemiş olduğum faktörlere dikkat ederek insülin direncinizi yok edebilirsiniz. Şimdiden insülin direncine karşı beslenmeye geçmeye başlayın. Sağlıklı, yeterli ve doğru beslenme sizin için kesinlikle çok önemli. Kendi kendinize insülin direnciniz varken kilo vermeniz daha zor olabilir. Hatta çok güzel diyetler yaptığınıza inandığınız halde kilo veremiyorsanız demek ki insülin direncine karşı doğru bir şekilde beslenme modeli uygulayamıyorsunuz. Bu şekilde insülin direncine karşı beslenme modeline kavuşarak sağlıklı bir şekilde zayıflamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.